Buradan daireye gitmektedir.
Erzincan'da elektrik faturaları için ödenen ve kayıp kaçak gibi beş ayrı kalemde yapılan kesintiler tüketicinin mahkemeye açtığı davayla haksız bulundu. Müvekkilinin işletmesine ait elektrik faturalarında haksız kesinti yapıldığı iddiasıyla birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvuran avukat Bahadır Pir, bir yıllık hukuk mücadelesinin ardından milyonlarca tüketiciyi yakından ilgilendiren davayı kazandı. Yerel mahkemeye söz konusu kesintilerin ileriye dönük de yapılamayacağını belirten avukat Bahadır Pir, gelen bilirkişi raporlarının ardından mahkeme tarafından haklı bulundu. Yerel mahkeme beş ayrı kalemde alınan bedellerin on yıl geriye dönük tüketiciye iade edilmesine ve kesintilerin bir daha yapılmamasına karar verdi.
Bu karardan faydalanacağını düşünmekteyiz. Özellikle elektrik sarfiyatının yüksek olduğu tüketicilerde ciddi meblağlar alındığını gördük. Bunlar e, bilirkişi raporlarıyla da tasdik edildi. Nitekim karara da yansıdı. Bu süreç sonrasında artık sadece kendi bölgemizle alakalı değil, tüm ulusta e, örnek kararlarında çıkacağını düşünmekteyiz.
Faturasına her ay yaklaşık yüzde on dört kayıp kaçak bedeli eklenen tüketici bu kararla rahat bir nefes almış oldu.